Herkese selamlar arkadaşlar. Hepimize mutlu, sağlıklı, pumplı günler diliyorum. Bu cümleyi artık en başa aldık çünkü pumpla ilerliyoruz. Pump sadece Shiba'ya ait, Doge'ye ait bir pump değil. Bütün piyasa yükseliyor. Yani 100 milyar dolar gibi bir para, daha üstündeki bir para kripto dünyasına girdi. Son 2 haftada falan Elon Musk'ın serveti kadar bir para kripto dünyasına giriş yaptı. Hem balinası hem yeni yatırımcılar vesaire derken 15-16 Mart'tan sonra beklediğimiz o yükselişler yavaş yavaş oluşmaya başladı arkadaşlar. Yani şu anda Müco Coin diye bir coin çıkartsam o bile yükselir. Bir taş atsam o bile yükselir arkadaşlar. Kimse üzerine almasın. Peki biz burada %15 yükseldik, sevinmeyelim mi? Ekstra bir küçük bir yükselişimiz olmuş. Yani Dogecoin %5 yükselirken, %6 yükselirken, Bitcoin %5 %6 yükselirken, Shiba'nın böyle %16 yükselmesi falan özlediğimiz, beklediğimiz tablolar, umarım devamı gelir. Fakat bizim Shiba'mızın yükselmesine sevinmemiz için, en azından bir vişne suyu içirtmesi için arkadaşlar şöyle %60 pump yapıp herkesin artık satın dediği anda biz ısrarla yine satmayıp ertesi gün bir %60 daha yükselişlerle falan derken benim destek direnç noktamı söyleyeyim arkadaşlar özetle sizlere. Her sıfırı attığımızda yeni bir destek noktam olur. Yani 26'dan 30'a çıkmış, 35'e çıkmış, 32'ye inmiş, çok da umurumda değil. Sıfır attı mı kardeşim? Yeni ben vişne suyunu hak ettim diyebilirim. Sonra bir sıfır daha attı mı? Ondan sonra yeni bir vişne suyunu da hak etmiş oluruz arkadaşlar. Bizim yükseliş için uzun vadeli olduğumuz için şu inişler çıkışlar asla moralimizi bozmaz. Tepeden alan arkadaşlar var. Hocam biz ne yapalım? Yani ne yapalım şimdi, ölelim mi? Başka paramız da yok. Arkadaşlar tepeden almanın en kötü tarafı beklemek. Yani insanların girmesini beklemek, kriptonun değerlenmesini beklemek ama beklemek. Bekleyip bekleyip bu piyasada bir şekilde bir gün geliyor. Beklediğinize seviniyorsunuz. Bu da sabrı öğretiyor. Maalesef yeni yatırımcı her zaman %90 oranında kaybedip öğrendikten sonra da artık kaybetmemeye başlıyor. Bu da birazcık tecrübe. Biz de tecrübelerimizi size aktarıyoruz ve hala diyorum şu anda yükseliş trendi var. Bir boğanın, mega boğanın başlangıcı olabilir. Bitcoin 70 bin dolarları tekrar geçebilir ama ne diyorum? Hala nakitim belli bir kısmı hala kenardadır. Asla koymayacağım dediğim miktarım kenardadır. Bir de kendi hayatım için ayırdığım nakitim o da kenardadır. Yani ne demeye çalışıyorum? Krediyle falan bırakın krediyi, kenardaki paramı bile ben bu işe all in sokmuyorum arkadaşlar. Geçen bir arkadaşımız gayet güzel de özetlemiş.
Yarı zengin olalım ama yine de zengin olalım. Stressiz zengin olalım. Mantığımız bu. Ben 2 sene beklerken 3 sene bekle ama bekleme süreni uzatarak zenginlik hayalleri kurun arkadaşlar. Önümüzdeki ay hemen zengin olacağım diyerek kriptoya dalarsanız önümüzdeki ay o elinizdeki paranız da maalesef gider. Ve son olarak Shiba'nın yükselmesi için ne lazım? Tabii ki projeleri lazım. Bu projeler hayata girdiği zaman özellikle herkesin dilinde olan Shibarium, Shibarium nedir bu Shibarium? İşte geldiği zaman göreceksiniz arkadaşlar. Shibarium geldiği zaman da Solana gibi etkili bir sistem oturtturup herkesin kullanabileceği bir platform olduğu andan sonra Shiba'daki yükselişleri asla tahmin bile edemiyoruz. Etmek bile istemiyorum. Çünkü 10 kat yapar derim. Gider 20 kat yapar. İnşallah sizlere mahcup olurum. Shibarium gelsin. Onun detaylı değerlendirmelerini sonra yapacağız. Hocam Shibarium gelirse başka neler olur? Bone tokeni değerlenir arkadaşlar. Sürekli soruyorsunuz. Bunun için ekstra video yapmaya gerek yok. Bone tokeni Shibarium geldikten sonra değerlenecek. Yani bunun kaçarı yok. Çok da öyle büyük bir hacme ulaşmamış bir durumda şu anda. Leash tokeni de yükselecek vesaire vesaire. 2024, 2023 veyahut da 2024 yıllarında ben Shiba'nın ilk 5 içerisinde garanti bir şekilde BNB gibi sağlam bir şekilde kalabilecek durumda olduğu kanaatindeyim arkadaşlar. İlk 3 olması zor olsa da ilk 5 benim gözümde garantileyecek gibi görünüyor. Bu da arkadaşlar şu anki seviyenin yaklaşık 6 kat yukarısı yapar Shiba'yı. Kendinize iyi bakın. Yatırım tavsiyesi değil, bilgilendirme videosuydu. Mutlu, sağlıklı, pumpla kalın.